Playlist oluşturmuş mu? Oluşturmamış. Dinleyelim. UMK'nın albümü. Tatava şarkısı.
Her akşam beni arıyorsun aranma, çünkü sevmem tatava. Ben Youngstar Rumeka, bebeğim bırakmam asla zaman. 1,5 yıldır karadayım, artık izlersin beni havada. Yakıştı burada olmak babaya, oltayı attım piyasaya. Wow. Beni biliyorsun bunu almam hiç. Eğer seni sarmadıysa Yelda'dan iç bebek. Keyifler on numara, elimde bir fişek. Bana ait kaşar bükemedin bilek. Ben youngstarım sense bir dönek. Kayıştağlı piç sersefil köpek. Tam nokta bu aynen öyle. Miraç babayla biz kafaları bölüştük. Oturduk size bakıp biraz gülüştük. Komikti sizde yok ki dürüstlük. Kaldık yalnız Miraç babayla. Kemerleri bağlayıp uçuşu hazırla. Nur baba bizde herkes tank baba. Geldik üç kişi atladık ortaya. Sonra çıktım eve deli kolu sallaya. Bindik arabaya tam da üç kişi. Açtım radyoyu çalıyor dalında. Wow suratımda tebessüm. Çünkü güçlüyüm ben. İstanbul Dubai kalenin orada. İstanbul Dubai kalenin orada.
Güzel bir şarkı olmuş ama UMK ile alakalı bu prodüksiyon kısmında bazı şeylerden bahsetmiştik. Sesin arkada kalmasıyla, prodüktörün böyle sarhoş gibi çalışmasıyla alakalı. Ve prodüktör bu işi bitirdikten sonra UMK'nın da bunu sarhoş bir kafayla dinliyor olması gibi hissediyorum. Çok da fazla bir şey çıkaramıyorum bu işin içinden. Prodüksiyon kötü. Her şey tamam ama prodüksiyon kötü. Şu şarkıyı dinlemiştik mesela. Klibi falan 10 numaraydı. Bak burada neler var. Güzel güzel bir sürü klipli şarkılar var. Ama gel gör ki olay bu. Diğer şarkıyı dinleyelim.
Umut Salih.
Umut Salih.
Seni seviyorum her şeyden çok. Yaşıyorum haddimden. Bakıyorum resimden. Verir o nefesinden. Beni sev dedin, sevmedin mi? Aşkımı sana vermedim mi? Süslü cümleler bitmemişti oysa. Kalbime yetmemişti. Serzenişini dinlemiştim. Seni hiç üzmemiştim. Seni hiç üzmemiştim aşkım. Seni hiç üzmemiştim. Bebeğim beni görmedin ve sana olan bütün hislerim online. Bana bak ve de gül derim. Gülmedin bir gün bana öl dedin. Yanlıştı hislerim. Beni sev dedin ama ben ölmedim hiç. Hadi kalsın o sözlerin. Hepsini bahçeme filizledim bitch. Keyifler onda 10 bebek. Yeni manitamı aldım bir buket wow. Yaşıyorum onu bir daha dilek yok. Number one'ım ben. Keyfim ne isterse onu yaparım, sormam ben de. Sorun olmaz benimle. Sevdim onu, olmadı bizimle. Seni seviyorum her şeyden çok. Yaşıyorum haddimden. Bakıyorum resimden. Verir o nefesinden. Beni sev dedin, sevmedin mi? Aşkımı sana vermedim mi? Süslü cümleler bitmemişti oysa. Kalbime yetmemişti. Serzenişini dinlemiştim. Seni hiç üzmemiştim. Seni hiç üzmemiştim aşkım. Seni hiç üzmemiştim. Umut Salih. Aşkım. Aşkım.
Evet. Yorumlarında şey gördüm. Bu Lvbel C5 değil mi bu falan özentisi falan yazmışlar. Bunlar eskiden aynı ekiptelerdi. Aslında aynı ekolün sanatçıları diyebiliriz. O yüzden birbirine benziyorlar. Onun haricinde de çok yani özenti olaraktan algılayamayız. Yine bu şarkıda da aynı bahsettiğim mix problemleri var. Diğer iki şarkıdan devam edelim. Ben zaten onları playlist'e almıştım.
Umut Salih.
Yine Umut Salih üstlenmiş.
Yine oturdun karşıma, gerek duymaz baş başa kalmaya. Ben UMK, tanışalım mı abla? Neden vuruyorsun beni öyle bir anda? Sana kuruluyorum aynı Rihanna gibisin, bir an önce soyunmaya da başla. İstersen beklerim banyoda, eminim ki istediğim bir rüya bu. Yaşım 20'lerde bal kaymak, taş gibi meften süt sağmak. Tam da istediğim bir kaltak bu, duygusal anlamda bağlanmam. Sabah içiyorum ilacı, alıyorum akşama kirazı. 704 önü A3 sedan bebek, wow kaputta Ice Amerikanlı. Yudum yudum içiyorum onu, eksik olmuyor cebimde bir boku. Çıkarıyorum onu, sarıyorum günün sonu. Kiraza bakıyorum o da gülüyordu. Çok, çok, çok koyu baba çok koyu. Evet salonda çıkardım palto. Hiç bahsetmiyorum tempoyu, sana orospu bayağı bir tutkulu.
Neden vuruyorsun beni öyle bir anda? Yine oturdun karşıma, gerek duymaz baş başa kalmaya. Ben UMK tanışalım mı abla. Diyorum aynı Rihanna gibisin, bir an önce soyunmaya da başla. İstersen beklerim banyoda, eminim ki istediğim bir rüya bu. Yaşım 20'lerde bal kaymak, taş gibi meften süt sağmak, taş gibi meften süt sağmak, taş gibi meften süt sağmak.
O ses neydi? İçte bir ses vardı. Tam diyecektim ki bu şarkıda mix kısmı tamamdır. Saçma bir ses olayı bozmuş.
Gel dedim ona sana $1000 bebek, koşmadan olmaz gencolar. Dostların hepsi tank gibi bebeğim, alır vurur seni dalgalar. Nedir o öyle yalandan atmalar? Beni görünce etrafa bakmalar. Yaz gelir UMK pompalar. IG'de kalçalar. Beni tanıyorsun baba onu postalar. Yok satar bu albüm yok satar. Ben yapıyorum alem göt satar. Göt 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 göt.
Watch me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Her sabah telefonum çalıyor. Aa, ulaşamıyor, beni arıyor. Kafa kırık bana sarıyor. Sanırım sabır deniyor bitch. Dalından kopardım sömek. Sakin relaxta çiçek. UMK içeri girer. Kolunda dörtlü bir melek. Her sabah telefonum çalıyor. Aa, ulaşamıyor, beni arıyor. Kafa kırık bana sarıyor. Sanırım sabır deniyor bitch. Dalından kopardım sömek. Sakin relaxta çiçek. UMK içeri girer. Kolunda dörtlü bir melek.
Evet. Tam böyle UMK tarzında bir albüm. Sorunları bahsettik. Bir klip beklerdim. UMK'yı görmek isterdim. Daha da çünkü UMK eğlenceli bir karakter yani. Onun haricinde UMK sevenler, Lvbel C5 sevenler aynı ekol olduğu için kesinlikle beğenecektir. Arabada giderken aç, çatır çatır dinle. Yazın böyle aç camları. Uzun yola giderken şehir içinde çok dinleme, ceza yersin. Ama uzun yolda dinle. Öyle bir albüm olmuş. Beğendik. Geçiyoruz.